Arkadaşlar 19. Reis'e göre 19. Reis mi dedim? <laughs> Allah söyletti. Tamamen tesadüf söyletti arkadaşlar. Demek ki 19. Reis Ümit Özdağ. 19. Reis'e göre arkadaşlar Zafer Partisi'nin kazanması lazım. Çünkü bütün şifreler onları gösteriyor. Ümit Özdağ şöyle bir şey demiş, buradan okuyayım. Atatürk 19. yüzyılın bitimine 19 yıl kala doğdu. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Mayıs ve Samsun'la ilgili bir 19 bulunamamış ama. 1881, 1919 ve 1938 yıllarının hepsi 19 sayısının tam katları. 1919 101 katı mıymış ya? Merak ettim. Aha 1919 evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi 19 harften oluşuyor ve Ata İttifakı 19. sırada. Şimdi arkadaşlar 19. Reis görsün bizi. Buna göre Ata İttifakı'nın kazanması lazım. Eğer bu şifreler doğruysa Ata İttifakı'nın kazanması lazım. Ve bunu da arkadaşlar 19-19 geçe söylemiş. Bu tesadüfler ne anlama geliyor peki arkadaşlar? Bak bir sürü 19 var falan. Ne anlama geliyor sizce bu? Bir anlama geliyor mu? Yani bu kadar bak 19 var şeyin içinde. Evet, hiçbir anlama gelmiyor arkadaşlar. Bazı şeyler tesadüftür. Bunu algılayamıyoruz değil mi? Nasıl ya? Böyle bir şey tesadüf. Evet. Geçen podcast'imde ne söyledim hatırlıyorsunuz değil mi? Ben şimdi mesela aday olduğum zaman şunu kullansam harbiden işe yarar ha bu arada. Atatürk için ne diyorlardı? Böyle bir lider 100 yılda bir gelir. Değil mi? Atatürk için böyle bir lider 100 yılda bir gelir diyorlardı. Atatürk tam doğum tarihini hatırlamıyor ama 19 Mayıs diyor. Yani Mayıs 1881. Ben Mayıs 1981'de doğdum. Onun da gözleri mavi, benim de gözlerim mavi. İşte 100 yıl sonra gelen şeyi benim. Peki bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Peki başka bir şey daha. Mansur Yavaş 23 Mayıs'ta doğdu. Ben de 23 Mayıs'ta doğdum. Yoksa ben Mehdi miyim? Yoksa ben o 100 yıl sonra gelen tarihi lider ben miyim? Bunlar hiçbir şey göstermiyor arkadaşlar. Maalesef yani harbiden aday olsam ama başkası bunu söylese bana. Sayın Efe Aydal, siz Cumhurbaşkanı adayı oldunuz. Böyle tesadüfler var. Bu acaba neyi hiçbir anlam ifade etmiyor. Çok üzülüyorum çünkü süper bir tesadüf. Yani çok süper bir tesadüf. O yüzden çok üzülüyorum. Keşke bir anlam ifade etse ama hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne yapalım? <laughs> Ne yapalım yani? Süper bir tesadüf ama hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu arada mail atacaklar demiştim ya Zafer Partisi'ne. O maili atmışlar zaten de spam'a düştüğü için ben görmemişim. Şimdi gördüm. İzmir'den milletvekili aday adaylığı teklif etmişler. Sağ olsunlar. Ankara İl Başkanı onay da almış tepeden. Ama kabul etmeyeceğim. Çünkü işlerim var abi. Kendimi o kadar feda etmek istemiyorum. Yapmak istediğim şeyler, oldurmak istediğim şeyler var abi. O yüzden kabul etmeyeceğim. Ama öyle bir şey olsa kesin bunu kullanırlardı bence. Yani şöyle arkadaşlar, bu işi yapacaksan, yani günün birinde bu işi yaparsan sen ya da ben ya da herhangi birisi, paran olacak. Full time bunu yapacaksın abi. Full time adaylık işini yapacaksın.
Çünkü sorunları tek tek göreceksin, insanlarla konuşacaksın, bağlantılar kuracaksın vesaire. Full time bir iştir bu. Hani bir iş yapıyorsun yanında yapıyorsun falan değil. O şey değil yani bu. Aday sanatçılar gibi değil. Bir yandan aktörlük yapayım, bir yandan... Genelde iş bulamayınca yapıyorlar onlar da. Bir yandan aktörlük yapayım, bir yandan geleyim. Öyle bir şey yok abi. Yani o şöyle oluyor işte, arada konuşuyorlar falan, tiplerini gösteriyorlar. Bu arada tiple Yeşil, neydi lan? Yeşil Sol Parti ortak aday gözüküyor. Emek ve Özgürlük İttifakı diye. Ben bilmiyordum bunu. Siz biliyor muydunuz? Pusulayı gösterdiler şimdi. Pusulada öyle gözüküyor. Tip ve Yeşil Sol Parti. Tip değil de tüp olmalı abi demiş. Türkiye Ünlüler Partisi. Mantıklı. Geçen hafta hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Galiba cumartesiydi. Bana şeyi sormuştunuz. Kılıçdaroğlu seccadeye bastı. Bununla ilgili konuşur musun? Hatta birkaç arkadaş Hawking falan da demişti, onu hatırlıyorum. Adam hiçbir şey bulamazsa seccadeye basıyor. Hani oy kaybedecek hiçbir şey bulamazsa seccadeye basıyor demişti. Ben de demiştim ki arkadaşlar biliyorum yani burada boş yapıyoruz. Boş geyik muhabbeti yapıyoruz. Saçma sapan şeyler konuşuyoruz ama bu olay bizim için bile fazla saçma. Çünkü orada sadece şey olmuştu. Kılıçdaroğlu seccadeye bastı, bu haber oldu, oradaydık biz yani. Abi onun üzerine neler oldu ya? Abi Türkiye siyaseti iki nokta üst üste. Şunu mesela hayal edebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şunu hayal edebiliyor musunuz? Çünkü bu eskiden olan bir şey. Bir program olacak, tamam mı? Bu programda Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan dördü böyle köşelere konacak. Dördü konuşturulacak. Siz ne istiyorsunuz ülkemiz için? Siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Tartıştırılacak abi. Böyle 5 dakika bilmem ne, 10 dakika böyle süreleri falan olacak. Böyle günlerden geçtik biz. Nasıl olabiliyordu böyle bir şey? Şöyle oluyordu. Herkesin çözümleri vardı. Herkesin çözümleri vardı ve yani diğer kişilerin de uygulamalarını eleştirirlerdi. O şekilde bir tartışma olabiliyordu. Şimdiki tartışma Kılıçdar seccadeye bastı. Adam seccadeyle yayına çıkmış. Geldiğimiz nokta bu. Bizi getirdikleri nokta bu arkadaşlar. Ve bunun suçlusu halk biziz. Bunun suçlusu halk biziz abi. Hiç tepedekilere falan laf atmayalım. Çünkü tepedekiler bizi yansıtır. Bir şekilde oraya getirildiler ve artık Türkiye siyaseti bu. Türkiye siyaseti iki nokta üst üste bu. Bu abicim. Seccadeyi görmüşsünüzdür. Kamuflaj gibi zaten. Yani halıyla aynı desende. Kılıçdaroğlu'nu biliyorsunuz zaten. Adam merdivene ters binen adam. Hani onu çok iyi hesaplamışlar. Yanlışlıkla bastı falan. Halıyla zaten aynı desen. Merdiveni görmeyen adama sen seccadeyi mi görecek? Ondan sonra da almış hemen seccadeyi böyle gösteriyor. Böyle gösteriyor. Şey gibi Guy Fawkes var ya, V for Vendetta. Bu seccadenin arkasında çok daha büyük bir şey var. Bu seccadenin arkasında bir fikir var. Ve fikirlere ayakkabı işlemez.
15 Mayıs'ta bu seccadede şükür namazını kılacağız. Kılmazsın ki, inanmıyorum. Adamın ayakkabıları değmiş oraya. Ayakkabılarıyla basmış. Onun üstüne namaz kılacağını hadi yıkatmışsın, yıkatırsın. Burak Hey, attan düşen mi dersin? Merdivene ters binen mi yoksa yolda ders düşen mi? Serkan Altan 3 gün seccade konuştular. Eski spor salonu olsa orada CNN Türk açık oluyordu hep. Neyse ki yenisinde şey var. Spor kanalları açık, futbol mutbol açık. Böyle ızdıraplanmıyorum. Arada böyle haber görüyoruz. O gördüğümüz haberlerden bir tanesini de şimdi konuşacağız zaten. CNN Türk'te şu an ben gözümün önüne geliyor arkadaşlar. Böyle 5 tane, bir tane Ahmet Hakan falan vardır mutlaka. Değil mi? Böyle tık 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 böyle 5 kişi şöyle şöyle böyle takım elbiseli, makım elbiseli. Çünkü takım elbiseli olunca söylediğin daha önemli oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Takım elbiseli olduğun zaman söylediğin daha değerli oluyor. Takım elbiseli bu şekilde falan. Evet, evet. Bir tanesi gözlüğünün böyle kenarını ısırır falan. Seccadeye basarken neler hissetti? Kılıçdaroğlu'nu partiden aldı. Kılıçdaroğlu disiplin kuruluna verecekler mi? Acaba hangi amaçla seccadeye bastı? Geldiğimiz nokta bu abi. AKP'nin oy toplama konusunda hep başarılı adamlar söylüyoruz. Hüdapar'la yaptıkları bence yanlıştı. Kafalarında bir şey mi var bilmiyorum. Oy toplama konusu. Çünkü kendi oy verecek insanlardan da tepki gördüler. Niye öyle bir hareket yaptılar ben de bilmiyorum. Adamlar seccadeden bile oy çıkartmaya çalışıyor. Seccade şov yaparak seccadeden bile oy çıkartmaya çalışıyor. Sen sana gelen oyları da istemiyorsun. Yani şey demişler ya abi hiçbir şey bulamasa seccadeye basıyor diye. Yok onu gerçek ciddi <laughs> bilerek yaptığını sanmıyorum da. Onu bilerek yaptığını sanmıyorum. Düşünsene çok oy var diye bilerek yapmış böyle. Lan yeter bu kadar. Ya ben şeyi arkadaşlarla konuşuyorduk onu. Açıklama olarak ya diyor ben görmedim onu diyor falan. Gene güzel bir açıklama. Ben en azından iyi bir açıklama. Şeyi falan bekliyordum çünkü. Ya arkadaşlar ben bassam ne olacak? Ben zaten peygamber soyundan geliyorum. Öyle bir açıklaması vardı ya. <laughs> Öyle bir açıklaması vardı ya. Ben peygamber soyundan geliyorum diye. Şu an onu konuşmuyor. Keşke onu da konuşsa. Ya arkadaşlar ben bassam ne olur ki? Ben zaten peygamber soyundan geliyorum. Benim için sıkıntı yok yani.